Söz verdiğim gibi buradan böyle vın diye rampanın üstüne atlayacağım. İnşallah atlayabilirim. Şöyle. Şu tuş ne işe yarıyor? Aa! Biri ambulans arayabilir mi? Aa, bacağım kırıldı galiba. Bütün gün oturup burada televizyon izleyemem. Arkadaşlar dün bacağım kırıldı. Bu yüzden bacağım kırık bile olsa sizin için video çekiyorum. Lütfen emeğe saygı bir like atıp abone olun. Bu arada ana şu arabaların rengini yanlış yapmışım. Şunların değiştireyim bari rengini. Şu herhalde. Bakayım. Aynısı evet. Şöyle değiştiriyorum hemen arkadaşlar. Ford'um da onun gibi. Tamam, çok iyi. Zaten diğer Ford'um falan Lokus'um. Lokus'um da güzel, tamam. Arkadaşlar sizin için bacağım kırık kırık video çekiyorum ve sizin için bugün iki tane araba alacağım. 200 birini aldım zaten. Sizin için 200 bin yetmez dedim. İki tane araba alacağım. Biri Arda GS8 GSX, onu aldım zaten. Ve şimdi de Ferrona T8 alıyorum. Ferrona T8'i de aldım. Hemen boyayalım rengimize. Rengimiz bu. 5000. Bayağı para gitti. Geçmiş olsun. Neyse şimdi Arda GS arabam var değil mi? Arabam var değil mi? Heh. Ferrona T8 tamam. Arda GS8. Bakalım nasıl bir arabaymış. Şimdi yola çıkıyorum. Oo, çabuk hızlanıyor. Bir 3 vites. 4. vites. 5. vitese gel. 5. 6'ya çıkıyor mu? 6'ya çık. Tamam. 7 var mı? 7 var mı? 7 bakayım. Çünkü diğer araba 7'ye kadar da 8 var mı acaba? 8, 8 hadi. 8. vites çıldırdı araba. 9. vites. Araba çok iyi. Mükemmel araba. Çok hızlı gidiyor. Araba çok hızlı abi. Ben bunu kontrol edemiyorum. Aa. Daha yeni bacağım kırıldı. Bir dikkat, hemen kaza yaptım. Yeni aldım arabayı da pert ettim ya. Of ya. Ben bunu bir Hasan Usta'ya sorarım. Neyse şimdi diğer arabamıza deniyoruz. Ferrona T8. Oo, çok hızlı. İkinci vites. Üçüncü vites. Dördüncü vites. Beşinci vites. Altıncı vites. 7 vardı zaten, daha pahalıydı. 8. vites var mı? 8 vardır kesin. Yok mu? Şaka. Değmedim mi? Aldıma değmedim arabayı. Ama çok hızlı araba. Bence değdi, yok yok değdi değdi.
Bas hadi, bas hadi. Lan 8 ol. Çok hızlı. Zor tutuyorum arabayı. 7 oldu. Hadi bir 8 ol bari ya. Boşuna mı aldım ben bu arabayı? 7'de kalıyor, tamam. 291 kilometre en fazla. Aldım tüm arabaları çarpmak zorunda mıyım? Ama bak şu Ferrona T8'i beğendim gerçekten. Şimdi çöle gidip orada yarış yapacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi yarış yapmadan girdim. Çünkü yarış yapınca 5. turu girmeden dayanamıyorum. Çünkü 5 tur yapamam. O yüzden arkadaşlar böyle girdim. Şimdi Arda G8'i şey yapacağım. Sonra Ferrona T8'i ilk kim bitecek bakalım, başlıyoruz şimdi. İkinci vites, üçüncü vites. Bu 9'a kadar çıkıyor, diğeri çıkamıyor yani. Ama yine de diğeri daha hızlı gidiyor sanki. Ferrona T8 biraz daha hızlı gibi. Bu biraz yavaş gibi, evet. Yani kontrolleri biraz daha rahat gibi. Çünkü diğerinde rahat demişimdir. Ondan sonraki çarptığım rahat demeyeceğim bir daha kontrollerini. Demeyeceğim, demeyeceğim, demeyeceğim. Çok rahat gerçekten. Ama böyle iyi bir şoförlük gerekiyor. Oyun şoförlüğü. Hemen bitti, tamam. Şimdi diğer arabayı çağıralım şuradan. Şuradan çıkartıyoruz. Ferrona T8'imize. Araba çok iyi ya. Aynı yerden başlıyoruz. Bu biraz çabuk bitirdi. Bakın bu nasıl bitecek. 3, 2, 1. Bu da çok hızlı arkadaşlar. Coşuyor, bu çok hızlı. Bu çok hızlı, bu çok hızlı. Tamam tamam. Bunu kabul ediyorum. Ben bunu kabul ediyorum. Vallahi çok hızlı araba. Tamam tamam, çok hızlı, çok hızlı, çok hızlı. Dur, tutamıyorum, tutamıyorum. Arabayı tutamıyorum. Kaza yapacağım zaten. Daha yeni bacağımı kırdım. Allah'ım. Allah'ım tüm günahlarımı affet. Çok hızlı araba, çok hızlı vallahi. Hemen daha az önce köprünün altından geçiyorduk. Hemen köprüye geldik. Evet evet evet, Ferrona T8 diyorum. Daha iyi bence. Şimdi bir mekanımıza ışınlanalım. Şöyle bir turlayalım bakalım. Yani turlamadan da olmaz ki, arabanın bir tadını çıkaralım. Turlayalım. Bakalım ne kadar hızlı gidiyor. Çok hızlı zaten. Ben bu Ferrona T8'i beğendim arkadaşlar. Siz hangisini beğendiniz? Yorumlarda yazmayı unutmayın. Görüşürüz ve bay bay. Allah! Araba gitti ya. Neyse hadi görüşürüz. Bay bay.